Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şöyle salondan bir paylaşım yapacağım. Ee, satışta çok hani bir çeşit yok elimde. Yine aynı türlerim var. Şöyle dedim. Öncelikle kendi çiçeklerimi <laughs> paylaşmak istedim. Şöyle bakın. İnanın hiç yani e, çiçeklerime bakamıyorum. Böyle aklıma geldikçe sadece sulamasını yapıyorum arkadaşlar. Bunlar daha önce e, satışını yaptığım türler geçen yıldan. Ama tabii ki şu anda yok. E, o yüzden her zaman diyorum ki hani alın kaçırmayın diye. Şöyle şurada var. Burada da şöyle satışta olan türlerim var. Ayırdıklarım da var. Onları da paylaşacağım. Şöyle e, maranta arkadaşlar. Maranta fideleri bu şekilde. Şöyle yeni yaprak verenler de var içlerinde. Çok güzel bir tür. Dayanıklı bir tür. O yüzden şöyle hani fiyat olarak da hesaplı. yüz yirmi T L arkadaşlar. Şöyle fidelerim. Bundan da az kaldı. Şöyle beş adet kalmış. Burada bu şekilde. Bunlar yüz yirmi. Burada ayırdıklarım var. Esra Hanım'ın e, ayırmamı istedi, rica etti. Şöyle inşallah hafta içi ödemesini yaptıktan sonra gönderim yapacağım. Bu şekilde ayırdım. Burada e, Mesaret ablacığımın şöyle bunları elden teslim edeceğim inşallah pazartesi. Böyle e, begonyaları. Burada da arkadaşlar solucan gübreleri var. Şöyle bunları e, şişelere doldurdum. Bu şekilde en kalitelisinden e, satışını yapıyorum. Yeşil Vadi markalı. Biliyorsunuz her şey alınmıyor, kullanılmaz. Çünkü gerçekten güven olmuyor. Ben çok araştırdım. E, yani ödüllü bir marka. Böyle hani güvenerek alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir litrelik yüz elli, beş yüz milimlik seksen T L fiyatı. Bu şekilde elimde mevcut. Burada da ayırdıklarım var. Bunların ödemesi geldi. Sevil Hanım'ın şöyle bir yaprak daha ekleme yaptı. Şöyle üç tane yaprağı var. Menekşe yaprağı var arkadaşlar. Şöyle hmm, Gloxinia bardak menekşeleri ayırttırdı. Şöyle e, tohum aldı kendisi. Bu şekilde bunları da inşallah pazartesi gönderim yapacağım. Şöyle şu tarafa geçeyim.
Bu kızlarımı da arkadaşlar çelikten ektim. İçeri aldım. Toparlanacaklar inşallah. Çünkü balkon biraz sıcak. Burası biraz da hani klima da ara ara klima çalışıyor. Biraz daha serin oluyor. O yüzden burada şimdilik. Bakın şöyle yaprakları biraz baygın. Şu dirildi. Bu güzel oldu şimdilik. Bakalım. İnşallah e, iyi bir duruma geldikten sonra satışta olacaklar. Şöyle burada da Zehra Hanım'ın bunu yetiştiremedim. Bu da pazartesine kaldı. Burada da e, Kezban ablacığımı şöyle ayırmıştım. Bunlar da ayrılan çiçekler. Bunlar da aynı şekilde ödemesi yapıldı. Bunlar bu şekilde ayrılan çiçekler arkadaşlar. Şu da e, satıldı. Zaten şunu unutmuştum. Ama e, bardak menekşe isteyen arkadaşlar varsa tekrar sipariş vereceğim. Şöyle kaçırmayın arkadaşlar. Özel türü yüz otuz T L fiyatı. E, yani piyasada bile normal klasikler bile ne yüz elli T L'den ya yüz T L, yüz elli T L'den satışı yapılıyor. Her yerde bulunuyor. Ama bunlar dediğim gibi özel türler. Burada yaprak olarak aglonema köklü arkadaşlar şöyle elli. Bu seksen T L fiyatı. Bu da aynı şekilde seksen T L. Şöyle iki tane ellilik var. Böyle burada menekşeler var. Bunlar da özel tür. Bunlar da yüz T L'den vereceğim. Şöyle e, mücevher orkidelerim var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Bunlar yüz elli. Bunlar aglonema. Bunlar da iki yüz arkadaşlar. Bu şekilde. Şurada da var. Şunun yaprağını keseceğim. Yaprağını keseceğim. Aynısından balkonda da var. O daha güzel büyük formda. Şöyle bakın. Bunlar da çok güzel türler. Şuradan devam edeceğim kendi çiçeklerimden. Bunlar bu pataya aglonema, bundan da çok sattım. Ee, yirmi adet mi on beş adet falan gelmişti. Kalmadı, bitti. Şöyle olursa yine tekrar almak istiyorum. Şu da çok güzel bir tür. Şunda bir sıkıntı var. Ee, bir yapış yapış bir şey durumu var arkadaşlar. Şu yaprağı da böyle sanırım bir şey var. Banyo visi sıkacağım buna da. Onu da yeni fark ettim. Bu da çok güzel bir tür. Şöyle bu da çok güzel. Yani bu gördüklerinizden, e, daha önce satışını yaptığım türler. Kendime de ayırmıştım. Şöyle bakın. Şunlar da aglonema. Bunları da geçen kış satışını yapmıştım. Kışın.
Şöyle, şöyle kivim var. Bakın kendime kivi de ayırmıştım. Bundan, bundan gelecek var elimde de. Şöyle göstereyim yine arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Bu da aglonema kivi. Bu da yüz elli fiyatı. Şu şekilde. Şöyle bunlar da e, kendi çiçeklerim. Bunları yön yönünü çevirmiştim arkadaşlar. Şöyle bakın. Şurada farklı bir tür aglonema. Şurada verigata yapraklı marantam var. Şu şekilde şu yeni geldi bakın. Şu fidesi dibinden. Şurada sarmaşık. Ee, bu da çok güzel, sevdiğim bir tür. Kendime de ayırmıştım. Şöyle bu da şöyle koleksiyonluk bir tür arkadaşlar. Şurada kılıç. Şurada yine aglonema. Burada şu <coughs> monstera var. Bu da çok küçüktü. Kocaman oldu. Şöyle devam edeyim. Videom kapandı. <laughs> Telefon o kadar dolu ki. Yani bir sürü videolardan yine yarışma devam ediyor arkadaşlar. Katılmak isteyenler varsa bana özelden birkaç böyle parça parça videolar çekip atsın. Ben de paylaşırım YouTube'dan. Bugün de yine paylaşım olacak inşallah. Böyle şunlar da benim kendi çiçeklerim. Şunu ayırdım. Şöyle şuradan devam edeyim. Şurada da siyah zamiyan var. Bu da çok pahalı bir tür. Şöyle çok güzel. Şurada bir aglonemam var arkadaşlar. Burada da şöyle marantam iki çeşit. Bakın bu da çiçek <laughs> açıyor. Açmış yani. Böyle. Şurada bir tane dua çiçeğim var. Şu şekilde. Diyorum ya bakamıyorum pek çiçeklere de. Şöyle aklıma geldikçe özellikle dua çiçekleri hani çok da kuru, hani uzun süre kuru kalamıyor. O yüzden yani elimden geldiğince su vermeye çalışıyorum aklıma geldikçe. Şöyle. Burada böyle bir çiçeklik abajurum var. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Bunu eşim yapmıştı. Şöyle bir akvaryum.
Şurada eşimin bana yıllar önce <laughs> aldığı zamiya. Şöyle bakın. Yani bir on yıllık var. Çünkü buraya taşındığımızda almıştı eşim bana. Böyle on yıllık var. on yıl oldu zaten buraya taşınalı da. Şöyle arkadaşlar. Bugünlük videomda bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle raflarım var arkadaşlar. Ayrı ayrı bunlar. Böyle duvara monte etti eşim. Şöyle çiçeklerimi konumlandırdım. Benim için de iyi oldu. Yerim yok demeyin arkadaşlar. Muhakkak <laughs> yer buluyoruz. Şöyle burada var çiçeklerim. Şu raflar şu anlık boş. Şöyle şurada yerlerde böyle. Aslında bunu da buradan kaldırmam gerekiyor. Bunu da şuraya, şurada yer var. Buraya koyayım ben bunu. Şöyle şurada dursun. Biraz tıkış tıkış oldu ama şöyle bakın. Şimdilik burada dursun. Bu şekilde arkadaşlar bugünlük videom. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.